Looks good, right?
It looks perfect.
Yeah. Thank you so much.
Thank you.
Enjoy.
Thank you.
<laughs> Burası yıkılıyor. Sırada benimki var. Herkese yeni bir videodan Chicago'dan merhaba arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz dünyanın en yüksek ve en büyük Starbucks'ı. 4 katlı olan bu Starbucks'ın her katında farklı şeyler var. Gelin hep birlikte içeride neler varmış bakalım. Hello.
Welcome in.
Roasting coffee.
Huh?
Roasting coffee.
First thing coffee.
Oh.
Over there?
Testing the color.
Ah, testing the color. Yeah, thank you very much.
Of course.
Şurada ne yaptıklarını anlamamıştım arkadaşlar. Çekirdeklerin renklerini kontrol ediyorlarmış. Çok değişik bir yer. Birinci katta bunun dışında büyük bir tane de pastane var. Bu pastanenin özelliği de arkadaşlar, bu pastane İtalya'da Milano'da bulunuyor. Green Sea pastanesi çok meşhur. Birebir aynısını buraya yapmışlar. Fırınlarını da getirmişler. Yüksek ihtimal şeflerini de getirdiler. İkinci katta bulunuyor diye biliyorum. Öyle okudum. Pastanenin üretimhanesini. İkinci kattan buraya da asansörlerle ürünler geliyor satmış oldukları. Şurada da zaten imzasını, amblemini görüyorsunuz Milano yazısının. Birinci kat bu şekilde. Şurada da şöyle bir Chicago yazısı yazmışlar. Bakalım. Kahve satışları da gerçekleşiyor burada. Kahve çeşitlerinden amblemler yapmışlar. Kolombiya, Etiyopya, Peru. Kahve çekirdeğinin en iyi bulabileceğiniz yerlerden biri. Ben bu arada kahve hastasıyım. Beni yakın tanıyanlar bilir. Her sabah kahve içmeden yapamam. Starbucks'a aşırı bir ilgim yok ama burası dünyanın en büyüğü olduğu için gelip görmek istedim. Birazdan da kahvelerini deneyeceğim. Bu bronz renkli fıçı da 56 metre yüksekliğinde çatıya kadar gidiyor arkadaşlar. Starbucks'ın en yüksek fıçısı. Kahve çekirdekleri kavrulduktan sonra burada gazdan arındırılmaya ve dinlendirilmeye geliyor. Çatıya kadar uzanıyor. Acayip bir şey değil mi? İlk kat bu şekilde. Burada da hangi katta ne olduğu yazıyor. Üçüncü katta farklı kahveleri deneyimleyebileceğin bir kafe bölümü var. Bar bölümü var. Dördüncü katta da kokteyl var. Bu cold brew'ları değişik şekillerde yapıyorlar diye duydum. Şimdi ikinci kata çıkıyorum. Yürüyen merdiven koymuşlar şu şekilde. Starbucks'ta. Fıçı buradan daha da bir güzel gözüküyor. İkinci kat dediğim gibi pastane bölümü.
Şurada da üretimhanesi var sanırım. Bu bölüm benim çok ilgimi çekmiyor. Çekmek istedim. Olay 3. katta. Asıl olay 4. katta. Önce bir 3'e bakalım. Buranın en büyük özelliği de Chicago'ya özel 7-8 farklı şekilde kahveyi demliyorlar. Bu Starbucks'ta içebiliyorsunuz sadece. Şimdi çok değişik bir şey deneyeceğim. Nitro kafe aldım arkadaşlar. Bilmeyenlere ne olduğunu aldıktan sonra anlatacağım.
Looks good, right?
It looks perfect.
Yeah.
You're all set.
Thank you so much.
Thank you.
Enjoy it.
Thank you.
<laughs> Burası yıkılıyor. Sırada benimki var. Şimdi bu kahvenin özelliğini anlatayım sizlere. Bu üzerinde görmüş olduğunuz köpük gazın etkisiyle oluşan krema. Zaten olayı güzel yapan da bu. Bu gazın herhangi bir kokusu falan da yok. O yüzden içimi çok rahat ve keyifli. Şimdi denedim. Daha önce hayatımda hiç nitro kafe içmemiştim. Çok farklı değişik bir şey akıyor yani. Fiyatı biraz pahalı bu arada. Fiyatı 8.4 dolar. Ama daha önce hayatımda hiç denememiştim. O yüzden sıkıntı değil. Denemiş olduk Nitro kafeyi de. Başarılı, güzel, lezzetli. Bu arada çok kötü bir şey oldu. Ben aslında bu kahveyi, daha doğrusu kokteylleri 4. katta içecektim. 4. kat kokteyl barı biliyorsunuz, anlattım biraz önce. Fakat 4. katta yukarıda müziğin geldiği yerde duyuyorsunuz. Özel bir parti varmış. Bu yüzden bugün kapalı, çıkamadım. Almadılar. Beni almadılar. Yapacak bir şey yok. Burada takılacağız. Dünyanın en büyük Starbucks'ına geldik. Yukarıda bir cold brew içemedik. Olacak iş mi? Neyse. Nitro kahvemizi içelim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoopburdayım da Chicago'da şimdilik bu kadar. Videoyu beğenip yorum yaparsanız mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.